Amcam da çok yakışıklı.
Değil mi? Teyze pastayı kestikten sonra ilk dansı.
Teyze pasta kestik.
Yürü.
Teyze pasta kestikten sonra ilk dans ben yaptım. Değil mi?
Evet.
Emanet az sonra Kanal yedi ekranlarında. Kaçırmayın.
Aynen ha evet.
elli kare böyle ayaklardan.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun göz kamaştırıcı özel güzelliklerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.